Procus Oyuncu TR'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle çok güzel bir oyun oynayacağız. Iron Man 3 oynayacağız arkadaşlar. Başlayalım oyunumuza. Tabi Gameloft'un yaptığı bir oyun. Gameloft zaten çok güzel oyunlar yapıyor. Neyse, başlıyoruz Iron Man arkadaşlar. Çoğunuz biliyordur zaten bunu. Marvel. Bu arada sesim değişik geliyor olabilir çünkü yeni kalktım. Hemen çekiyorum sizin için. Sesini biraz kısalım. Bu oyunu oynamak için ancak gerçek para karşılığında oyun ürünleri satın alınabilir. Uygulama için satın alınabilir. Bu oyunu oynamak için ben gerekli. Tamam. Lütfen yaşına gir. Tamam. 11'e gireceğim zaten, az kaldı. Ocakta 11'e gireceğim, o yüzden 11 yazdım. Android 5.0 Lollipop desteği mi? <laughs> Neyse. Lollipop desteği. Ve aynen. Çok stilsin pampa. Neyse, başlayalım. Oyna dedik ve başlıyoruz arkadaşlar Iron Man'e. 10 dakika sürecek bu video bu arada. 12-13 olabilir. Hadi be. Hah, geldi. Oo, uçaklar falan. Dur, geçmeyeceğim.
Jarvis, who are these guys?
Jarvis, kim bu adamlar? Analize göre AIM teknolojisi.
AIM fell apart after what happened to Alien.
Kimsiz AIM. Hilia'nın başına gelenlerden sonra dağıldı. Belki onlara... Siz okuyun arkadaşlar. Ben de okurum. Ben içimden okurum. Siz de okuyabilirsiniz. Ben şimdi okuyorum çünkü. Ve Iron Man. Hepsini yenecek. Oo. Ne ateş etti.
You took off fast.
O turbo.
What's happening?
Oh, you know, typical Tuesday. Armed thugs trying to wreck Stark Industries, steal my latest tech.
Tipik bir salı.
So, you'll be home for lunch?
Maybe dinner.
<laughs> Ama oyunun grafikleri çok güzel arkadaşlar ya.
These guys brought friends.
Be careful. That new armor isn't combat tested.
Oyun 1 GB bu arada. Play Store'da alabilirsiniz.
When have I ever been not careful? Point taken.
Grafikleri süper, gerçekten çok gerçekçi. Gerçekten çok gerçekçi. Neyse. Dönmek için cihazı sağa veya sola çekin. Iron Man'i ben sürüyorum. Iron Man.
Şunları da alamıyorum ki arkadaş. Engellerden kaçmak için sağ. Tamam. Traffic Racer gibi. Hani böyle arabalardan kaçarsın. Bu arada arkadan matkap sesi geliyorsa kusura bakmayın. Bizim üstte oturanlar matkap düşmanları. Uva! Aldık. Iron Man alıyor hepsini ya. Ekran dokunmak. Bunları ateş aç. Of, bir kere ateş etti Iron Man. Öldün seni gide. Oyun gerçekten süper ya. Bu arada canımız da azalıyor çabuk. Oo. Iron Man 2 seviye oldu. Öldü mü acaba? Ben. Neyse geriye basalım. Ne diyorum ben, neyse. Tamam, devam ediyoruz. Efendim Mark 42 zırhı diktem oraya. Hiç ummazdım. Otoonarım kullanabilir miyiz? Ne yazık ki hayır efendim. Sadece evde bulunan aletler gerekmekte. Bir düşünelim. Bu zırhı dükkandayken ben ne kullansam? Mark 3'e ne dersin? Mevcut mu bakayım efendim. Olur gerçekten de seçenekler arasında efendim. Ancak az önce yaşadığımız ve benzer sorunları baş etmek için yüklemesi biraz zaman alacak. Bir güncelleme tavsiye ederim. Sonra ne yapacağız? Ha, yükselteceğiz bir şey. Bunu yükseltelim. Yükseltiyoruz zaten, onu yükseltiyor. Ancak ISO 8 yardımıyla bir süreç hızlanabilir. Ha, bitti zaten. Devam edelim mi efendim? Edelim bakalım. Tek seferde 10 düşmanı halt et. Ajanları güvenlik güçlerimizi aşıyorlar. Güçlerimiz destek istiyor.
Bastık. Devam edelim. Görev kaydı. Başlıyoruz arkadaşlar yine. Bu arada 6 dakika olmuş. Bunu da ölürsem kapatacağım. Hadi Iron Man. Uba uçtu. Ovale GG. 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 Tek seferde onu sona erdirdik. 22 tane şey kazandık. Oy oy duvara girdik oy. Aa yine duvara girdik. Planton alanı. Ve. Uy. Uş. Burada çarpmayacağız sanırım. Oy arabaya çarpıyorum. Oh. Uçak öldürdü. Hadi 5'e dirilelim sonra. Bir daha oynarız. Ha, diğer bölümü çek sonra çekerim. Money 3. Oo, uçuyor diye. GG. GG. Lan iki tane var. Aa, öldük. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Bir dakika. Ücretsiz diril var lan. A hatası. A hatası. İnternet var. Neyse. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Herkese iyi oyunlar. Abone olmayı, like atmayı ve yorum yazmayı unutmazsanız sevinirim arkadaşlar. Ve görüşmek üzere. Bye bye.